Selamlar ben Burak. Efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün ekiple beraber okey yanlış balonu patlatırsan ölürsün videosu çekeceğiz. Burada ben öldüm.
Allah öldü.
Böyle balonlarımız var. Kaç tane balon var Memo burada?
kırk tane yaklaşık.
kırk, kırk tane elli tane balonumuz var arkadaşlar. Burada da böyle şeyimiz var.
Billur.
Hayır, su balonu, su balonu.
<laughs>
Su, bal su balonlarımız var. Oradaki balonların içerisinde cezalar var. Bunların içinde de havuza atlayıp atlamayacağımız var. Video içinde göreceksiniz.
Ödüllerimiz de var.
Evet, bu videoda inanılmaz ödüllerimiz var. elli T L, iki yüz elli T L, beş yüz T L ödüller var içerisinde. Eğer doğru balonları vurursak. Ve asıl ödülümüz laptop.
Ney?
Bu videoda bir adet laptop ödülümüz var arkadaşlar. Allah'ım inşallah ben kazanırım. Bunların çıkmasını hiç istemiyorum çünkü. Şimdi videoya başlayalım. Bu arada yedi yüz bin abone olduk sizlerle beraber. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Vallahi bu kanalı açarken bu kadar büyümek hayaldi benim için. İyi ki varsınız. Her birinize çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz de abone olursanız da çok mutlu oluruz. Bu videoya da like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde kimleri konuk alalım onu da yorumlara yazın. Bu videoya özel bir yetmiş beş bana okey.
yüz iyi gibi.
yetmiş beş bin like okey bana arkadaşlar.
yüz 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 gelir.
Bu videoya çok masraf yaptım. Şu sırf beş yüz lira. Günün ilk ödülü veya artık bilmiyorum cezası için ok atışını başlatıyorum.
Cezası.
Benim bu arada dedem oktu arkadaşlar. O nereye gidiyor lan öyle? Lan nereye gitti? <laughs> Tugay'ı vurdum lan.
Tugay'ı vurdun ama.
Birinci atışı ıskaladım. İkinci okuma geçiyorum. Eğer üç okta da vuramazsam direktman oradaki...
Allah öyle. <laughs> Ya kar, şeytan doldur git lan.
Ya ne oluyor?
Lan yürü git.
Vur, vur.
Direkt oradaki havuz balonlarına patlatacağım arkadaşlar. Bakalım. Hadi be!
Aha, bir kere vuramadı.
Buyurun.
Buyurun.
Hadi be!
Son, haydi seri, haydi seri, haydi seri.
Hadi.
Hayır. Hayır, çok korkuyorum.
Haydi seri. Vuramaz ki, vuramaz.
Oo!
Oy, iki tane patlattım.
İki tane patladı.
Bir dakika, iki tane patladı. Hangisi?
İlk patlayan.
İlk bu patladı.
İlk patlayan.
Evet.
Bakalım.
İlkten ne çıktı aga?
Kafamda balon patladı.
<laughs>
İlk cezam gerçekten inanılmaz korkunç. Çünkü kafamın dibinde balon patlatacaklar. Hadi.
Kardeşim hazır mısın?
Kulağımı kapayabilir miyim?
Öyle değil, öyle sana.
Oğlum bak bana gelecek. Memo bana gelecek.
Sana.
Bana gelecek.
Korkma kardeşim.
Bana gelecek. Bana gelecek.
Hadi patlıyor.
Geri zekalı.
Lan.
Aa! Ananı s**! Bana saplanacak ok Memo.
Hayır hayır, sıkıntı yok.
Kafamdan al.
Lan çatı patlıyor galiba bu.
Ya.
Ah, lan.
Ananı s**! Ay! Kafam. Aa!
Nasıldı kardeşim?
Kulaklarım duymuyor geri zekalı.
Güzel değil mi?
Ağzımın içinde patlattınız ya.
Çok güzeldi.
Böyle ceza mı olur? Sıçayım böyle ceza ya. İkinci yarışmacımız Memişko belli olacak. Yani gördüğünüz gibi tam bir okçu arkadaşlar. Ben bak bak. Ben uzakta durmak istiyorum.
Ben üçlü atsam olur mu Cüneyt Arkın?
Ya bu vuramayacak ha.
Ya oğlum neden?
Oo. Oy! Tertemiz.
Böyleydi. Alalım abi cezamızı. Ödülüm geldi.
Ödül mü bilmiyorum ki.
Ödül, ödül, ödül.
Kameraya göster, kameraya. Ödül.
Havuz için su balonu patlat.
Havuz için su balonu patlar.
Ne için?
Yan, yan tarafa gidiyor.
Oy! <laughs>
Ya.
Allah'ım
Buyurun buyurun.
Al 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 şunu.
inşallah. Arkadaşlar buradaki gel gel çabuk gel. Bak buradaki balonlar bazıları gıda boyalı, bazıları normal içindeki su boyalı bir şekilde. İçinde gıda boyalısı olan balonu patlatırsa havuza girecek. Eğer normal bir tane balon patlatırsa yırtıyor. Memo'cum tam olarak şu hizadan istiyoruz.
Yırttım kardeşim, sen rahat ol. Buradan mı?
Bu hizadan.
Tamam.
Çato kaç çato.
Bizi vuracak bak, bizi vuracak ya. Aa bir tane daha.
Iska. Ay kameraman ölüyordu. <laughs> Daha az geriden çek gel.
No, normal.
Su mu? Normal mi o?
Normal. Normali vurdum.
Ya harbi normali vurmuş ya.
<laughs>
Lan bunu nasıl sapladı?
Onu ne vurdun çıkmıyor harbiden ha.
Memo çıkmıyor.
Ben nasıl bir adamım?
Talha burayı çek Talha. <laughs> Burayı çek.
Oo, oy, billahi patlatmışız oğlum.
Arkadaşlar buraya kadar sokmayı başarmış Memo. Memo'nunki bu kadar arkadaşlar. Şey, okunun ucu bu kadarmış yani.
Gel arkadaşlar, yanlış değil, şu kadar.
A few moments.
Arkadaşlar her bir balon içerisinde inanılmaz ödüller ve cezalar var. Bakalım sıra Çato'da. Çato başarılı olabilecek mi?
Abi beni ne kadar sevdiğinizi anlıyorum. Hep böyle kolla alakalı.
Evet evet yamukluğunla alakalı kardeşim. üç, iki, bir. Ooo. Aa, güzel. Hadi üçte sıfır bekliyorum senden. O havuza sen gir kardeşim. Ben sana güveniyorum. Ya bak Çato bunda patlatamayacak. Üçüncüde patlatacak.
Oo, sapladı.
Oha yapıştı. <laughs> Oha. Aa, oğlum kağıt Talha'nın ayağının altında. Bakalım hemen.
Ne geldi?
Oo!
beş yüz T L.
Oy oy, adam götürdü götürdü.
Baba koydu. Baba koydu.
Ya
Yarışmanın en büyük ikinci ödülünü almayı başardı. Laptop'tan sonraki en büyük ödül beş yüz T L'ydi.
sen nasıl bir şanslısın oğlum?
Ya ben havuza girecek bu diye hayaller kurarken beş yüz T L'yi aldı ya. Kardeşim şunu bir tutar mısın?
Ver abi.
Bazı şeylerin zamanı geldi.
Oho.
Oo.
Oo.
Yo araya kaçtı, onu düzelttim.
Ha bu.
<laughs>
Tekte hazır mıyız?
üçte sıfırla seni balon etabına alıyoruz.
Hazır değiliz. Bir.
birde sıfır.
Baba koydu.
Oy. Evet.
Hadi oğlum.
Evet.
Allah'ım laptop için hazır mıyız?
Eksi beş yüz T L.
Hayırlı olsun laptop.
Bir sakin olsun.
Eksi beş yüz.
Herkes bir sakin olsun.
Ne o? Havuz için yapsam.
Havuz için su var.
Ey boyuna.
Ya ya su balonu tarafından çok korkuyorum ben ya.
Gıda boyası oley.
Gıda boyası oley. Sen bir kardeşin. Al al hemen, al al al.
Al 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 al. Al seri devam, seri devam.
Bugün iyi saplıyorum arkadaşlar.
Yalnız var ya, gıda boyalı yattı. Azıcık alta gelse gitmişti.
Vallahi gıda boyası. Havuz.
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 Öyle bir şey yok.
Havuz.
Havuz. Çatayı bak.
Havuz.
Ya ooo.
Evet evet.
Aa, arkadaşlar ben bunların hepsini sapladığım için hiçbirini çıkaramıyoruz. Bir ok orada kaldı, iki ok burada kaldı. Tamam ben okumu aldım. Atıyorum, çıkın bence. üç.
Geldi ok. Ne bu? Ne bu? Atamazsa havuz mu kesin? Bir dakika.
Evet.
Atamazsa kesin havuz.
Atamazsan havuz bu arada.
Hayır.
üçte sıfır havuz.
Atamazsa kesin havuz.
üçte sıfır havuz.
Üçte sıfır havuz.
Üç sıfır.
üç sıfır.
Buyurun havuza atlıyorum.
Havuz geldi.
Buyurun havuza atlıyorum.
Havuz geldi, büyük ödül.
Ya.
Buyurun havuz sırası.
Allah. Yapmayalım lan. Ya sıçarım. Bak şu ekipte havuza atlamayı, havuza girmeyi en az isteyen benim.
Mikrofonu falan bir alalım.
Bana geliyor anasını satayım bu ya.
Kardeşim ceza...
Arkadaşlar şu ekipte havuza atlamayı en sevmeyen adam benim.
Ha, biz müptelası değilsin sen. Hadi atla lan.
Lan siz
Ben
Ha ne
seviyorsunuz havuza girmeyi.
müptelasıyım.
alakası var? Atla. Vursaydın kardeşim.
Lan çok soğuk lan. Arkadaşlar belki diyorsunuz ki hayvan gibi güneş var. Doğru bak çok terliyorum ama su buz gibi. Aşırı soğuk su.
Yandık lan, yandık. Önceki videoda yandık.
Hadi hadi konuşma seni bundan kurtaramaz.
Ya ben şuradan kayacağım ya.
Atla çık. Hayır hayır hadi hadi.
Haydi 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 buyur.
Arkadaşlar normalde bak hiçbir şartta girmem bu kadar soğukken su ama sırf şu videonun hatırına sizin için bak.
Yandık be kardeşim, hadi be.
Şimdi diyorsunuzdur ki lan yavşak havuza atlıyoruz, sizin için var.
Hadi be.
Benim için zor bir şey bak. Gerçekten benim için zor bir şey. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk mu?
Ya lava atlıyorsun sanki, havuza atlıyorsun tarafı.
Soğuk mu Çato?
Yok be sıcacık. Yapabilirsin. Sana inanıyorum. Neler neler yaptım be.
Güveniyorum sana. Ya sen nasıl bir erkeksin be?
Helal olsun.
Sen nasıl bir erkeksin be?
Helal olsun.
Wow! Ha!
Bir daha atla.
Oh be sonunda ya.
Bir daha atla.
Bir daha atla.
Atla bir daha.
Ay.
Aa, s**tir git.
Yapıştır bir tane daha.
Ha! Gerçekten çok üşüyorum. Gerçekten çok üşüyorum. Ama bunu başarabildim. Sırada Memo var arkadaşlar.
Sen direkt elendin bu arada.
Bundan sonra bir daha havuza düşmemek için özel yeteneklerimi açıyorum arkadaşlar. Hazır olun.
<laughs> Bak hareketlere bak bak.
Hareketlere bak ya.
Bak.
Allah aşkına. Bak. Abi bu herif.
Ben neyim böyle?
Ya adam Memolas ya.
Ben neyim böyle?
Yemin ediyorum bak sapladı oraya ya.
Kamera.
Selamun aleyküm.
Ödülümü aç.
Kamera.
Ödülümü aç.
Hadi.
Ödülümü aç.
Buzlu suyla fış fış.
Ya oy!
Bunun ne demek olduğunu birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Ben havuza atladığımda bana gülen o uşağa bak neler yapıyorum şimdi.
Ya ne kadar çok eğleniyorlar ya.
Arkadaşlar buz gibi suyla karşınızdayız. İçinde bir sürü buz var gördüğünüz gibi. Bu suyla onun boku donacak bak. Hazır mıyız Çato?
Arkadaş vursan da kötü, vurmasan da kötü ya.
Hazırız. Hazırız.
Aa! Lan bu...
Gel.
Oy!
Gel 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 gel.
Dondum.
Buraya kaçmak yok.
Kaçma lan. Kaçma lan.
Bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar bakın abartıyorsunuz ama buz gibi zaten.
Kaçma buraya gel.
Dondum amınım ya. Ya Cem gel. Oğlum buz niye koyuyorsunuz onun içine? Havuza atlamak istiyorum ben.
Ben kıyamadım Memo'ya daha fazla. O yüzden bir tur <laughs>
Hayır bak şimdi. Gidiyorum oku tek seferde vuruyorum, ceza çekiyorum. Bu nasıl bir şey ya?
gel buraya.
Vurmasan daha iyi o zaman. Oğlum çok soğuk yapmayın.
Bir, bir gelir misin buraya?
Vallahi ya buz gibi
Bir gel buraya, bir gel. Buraya bir gel. Buraya gel. Diyor ki bak tek seferde vuruyorum yine ceza çekiyorum. Ama videonun başlığı ne? Yanlış balonu patlatırsan ölürsün kardeşim.
ha, gördüğün gibi.
Öldün, hayırlı olsun.
Öldün, tebrik ederim seni de.
Mantıklı.
Şimdi sıra Çato'da. Sırada Çato ben var. Çatom vuruyor. Çato önemli olan vurmak değil.
Abi tek atmak değil bu arada, aynen.
Evet.
Doğruyu vurmak. Doğruyu vurmak.
Doğruyu vurmak.
Buyur.
Sen bir ıslan. Doğru benim değil mi zaten anasını satayım?
Doğru. Kardeşim benim doğrularım her zaman sensin.
Sen bir ıslan. Oo.
Onun avradını bunu.
Onu ne uğradın o ne öyle? Lan bunu nasıl vurdu?
Abi ne olur düzgün bir şey olsun.
Hadi bir su.
Ya.
elli T L!
elli T L. Bu niye seviniyor?
Ya baba!
Kendine çıktı sanki ha.
Bana çıktı oğlum.
Aa doğru, buna çıkmıştı lan.
<laughs>
Ben seni alayım.
Ya kardeşim ben anlamıyorum ki bu herif niye hep kazanıyor ya.
Baba şovmen ya.
Memo.
Heh.
Takım arkadaşıyız artık.
Bence de. Oğlum olsak ne yapacağız? Hangi ne oldu bilmiyoruz ki.
Dur bir çözeceğiz. Bu video bana çok pahalıya patlamaya başladı. İnşallah kimse laptopu vuramaz da laptop ödülü vermek zorunda kalmam. Sırada ben varım.
Benim gibi, benim gibi bir
Sen bir havuzu sevdin ama.
Benim bir canım sıkkın.
performans bekliyorum senden.
Bir havuz bekliyorum.
Bak tek.
Oy.
<laughs> Orada balon olsaydı tekti bu arada.
Balon kalmadı ya.
Evet.
Oğlum her bir şey diyeceğim. Bak ıskalama ihtimalimiz gitgide artıyor.
Bir şey değil mi bu arada her...
Bak sağ alt.
Oy.
Ay nasıl patlamadı?
O nerede kaldı? Haydi!
Hadi.
Haydi! Oku
Oh! <laughs>
Buyurun, buyurun sizi şöyle alalım.
Böyle sizi şöyle
Buyurun sizi şöyle.
Ya bura benim korkulu rüyam ya.
bir havuza alalım.
Ben buradan çok korkuyorum ya. Bak görürsün. Şimdi gıda boyalıyı vuracağım. Bak şahitsin.
Bu arada hala abone olup like atmadıysanız sizin
Fatih Bey. Oho! Bir de sıfır.
olmadı.
İzle bak. İzle vurdum.
Gıda boyalı burada. Gıda boyalı burada.
Değil. Değil.
Gıda boyalı burada.
Bak bunu vurdum. Bu
Abi bu, bu gıda
Hayır, bunu vurdun.
gıda boyalı değil.
boyalıydı. Gıda.
Bunu vurdun.
Değil.
Bunu vurdun.
Bunu vurdu.
Bu gıda boyalı.
Gıda boyalıydı bu. Gıda
Gıda
Kardeşim gıda
boyalı.
boyalı.
boyası yok.
Gıda boyalı.
Vallahi gıda boyası yok.
Vallahi gıda boyalı. Bak
Gıda boyalı bak.
Oğlum salak.
vallahi gıda boyalı.
Gıda boyalı.
Gıda boyası olsa burası boyar boyar.
Gıda boyalı. Hayır boyamıyor.
Hayır.
VAR'a gidelim abi.
Bana gidelim. Bana gidelim.
VAR'a gidelim. Arkadaşlar sıçarım böyle videoya ya. Ya bu VAR sistemini kim getirdi ya? Ben ne güzel ağlıyordum, kazanıyordum ya.
<laughs> Hemen koştun girdin.
Daha o bir yer değil.
Hemen koş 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 koş.
Hadi koş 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 koş.
Dikkat et, düşme haydi.
Hüp diye atladım birden. Helal be.
Aa!
Helal be.
Oo! Kafamı sokmayacağım, asla kafamı sokmayacağım.
Gel bak.
Allah Allah.
Hangini vursam acaba onu düşünüyorum.
Kardeşim önemli olan biliyorsun ki doğruyu vurmak.
Dur kanka nasıl tespit ediyorsun bunları?
Mem
Şurada kırmızının yanında gri var görüyor musun? Onu vuracağım bak.
evet, sen onu bir de bana vur.
Ben kafiyim. Oy.
Ne dedim ben sana?
Oğlum adam ne istiyorsa vuruyor.
Oğlum ben böyleyim ben.
Kardeşim bunu ilk ben göreceğim.
Adım adım diyorum ki bak onu vuracağım
Abi ben de göreyim ya.
Memo sen bir bakma, sen
diyorum onu vuracağım.
Memo
Hay bak.
bir bakma.
sen bir bakma.
Ne çıktı? Laptop var mı laptop? Ne çıktı gene gülüyorlar ya.
<laughs> Sen bir bakma. <laughs>
Adamı hayır ya. Ben vurmak istemiyorum ama artık ya.
Gel gel gel.
Kardeşim ben buraya ıskalarım gider oradan da şeysiz vururum daha iyi ya.
Gel gel gel.
Ya arkadaşlar neden ben her şeyi
Ben gel gel.
Al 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 al.
çekiyorum ya?
Gel.
Al sen yapıştır.
Lan en büyük cezalar bende.
Yarısı senin, yarısı benim.
Hadi.
Ay oğlum o ne öyle, o ağda falan değil getir. Lan düzgün bir şey getir, o ne öyle?
Üstteki senin. Gel gel gel.
Lan dur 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 dur.
Ha, a, ya abi.
Sesi
Gel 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 gel.
Arkadaşlar
ay bırak bana bana.
Uzat uzat.
havuza atlasam olur mu?
Haydi haydi haydi.
Bak soğursa acır, soğursa acır.
Al anasını.
Soğursa acır, soğursa acır.
Ya en kıllı yere koydunuz bir de ya.
Satın satın.
Lan oğlum.
<laughs>
Acaba nereden çekeceğiz bunu?
Aa hiç de bilmiyoruz ki.
Yukarıdan aşağı değil mi?
Ben aşağıdan yukarı yapmak istiyorum.
Oo, ben yukarıdan aşağı.
Abi hayır ya.
Yavaş yavaş yapalım mı Çato?
Hayır canım ağzı. Ananı diyor.
Şimdi biz bir sitede yaşıyoruz.
Memo, Memo.
Sitedeki sakinler de izliyor bunu.
Abi ben tersten çekmişim. Alttan yukarıymış.
Yanıyorum.
Bağırma, kovulacağız.
Memo koş havuza, koş havuza.
<laughs> Şunu bırak.
Yanıyorum, yanıyorum. Ne biçim çektiniz oğlum bunları ya? Kadınlar böyle bir şey yapıyor olamaz ya.
Sırada Çato ben var. Bakalım Çato ben atışı çünkü. Oğlum hareketlere bak.
Hadi bir sıfır, çok güzel.
Çok cool'dum ya.
Ay çok iyi vurdu be.
Çok cool'dum
Şöyle buyurun.
Ulan bunu bir daha yap, bir daha.
ya.
Geliyor.
Ya oğlum.
Geliyor, hazır mısın?
Havada Memo'ya.
Çok güzel.
Oy direkten döndü.
Ay sonuncu.
Artık Çato'nun da havuza girme vakti geliyor galiba. İnşallah vuramaz.
Çok şekil yaptım, artık vurmam lazım.
Aha! Aha! Şimdi havuz zamanı.
Sonunda cezayı çekti be.
Bakalım Çato havuza girecek mi? Vuruşu geliyor. üç iki bir de sıfır.
Bir de sıfır.
bir de sıfır.
Hayır hayır vuramadın.
bir de sıfır.
Altına mı geldi?
Vuramadın, evet altına geldi. Öyle altına ters takarsan böyle altına gelir kardeşim, buyur.
Allah'ım inşallah patlatamaz ya da inşallah gıdalıyı patlatır.
Hadi. İnşallah gıdalıya çatı. Hadi koçum.
Aha mor.
Aha bunu da vuramazsan bana gıdaya.
Lan.
Aha geliyor havuz. Artık bunun bir ceza çek.
Bunda vuramazsam
Havuz artık.
Havuz.
Bak artık bir ceza çekmesi gerekiyor o Çato'nun.
ben parasını versem.
Aa, bizim.
Sabahtan beri götürdüm paraları zaten. Hadi yürü.
Hadi havuza. Hadi havuza. Hadi hadi koş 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 koş.
Koş bakayım.
Soğuk mu? Al havluyu al al. <laughs> Nasıl?
Soğuk.
Artık final atışları zamanı. Final atışımı yapıyorum.
Vur.
Evet, Körolas şu anda atıyor.
Kim?
Baba oy bak nasıl sapladım bak.
Oy!
Ne geldi?
Hadi.
Bilmiyorum.
Ceza ne var? Çoğunu da bilmiyoruz ki. Para aldım.
<laughs> iki yüz T L. iki yüz T L.
Oy!
Allah'ım bak şu iki yüz T L'den beni daha çok mutlu eden bir şey varsa ceza çekmeyecek olmam.
Bu videoda bir şey alamayan tek ben varım.
Bugünlük Bugünlük benim ceza limitim doldu zaten. Günün son atışında iki yüz T L'yi kazanıyor baba. Keyif yerinde. Baba bu saatten sonra keyifte çünkü artık bir ceza çekmeyeceğim. Şimdi sonuncu atışı için Memişko Bella bizlerle. Memo laptop var hala. Hala laptop var. Hadi Memo laptop için.
Soldan üçüncü kırmızı olan şey, pembe olan.
Sen o kırmızıya vur, bir de çatoya vur.
Demin de aynısını dedim.
Hadi.
Aa, orada sana vurmuştum, pardon.
Oo, oo.
Oo, bravaske, bravaske, bravaske.
Iskaldı. Soldan ikinci.
Eee, fark eder mi kardeşim?
Kardeşim artık her vurduğumuzda saplanıyor ha.
Evet yani iyi saplıyoruz yani. Ödülümüz, cezamız nerede?
Nerede lan? Memişkom, Memişkom.
Oğlum bak sakatlandım, kolumu vurdum bak çok kötü.
Benimki de öyle oldu.
Bak
Benimki de öyle.
Benimki de öyle, doğuştan öyle.
evet artık ya yürü geç sen hemen. Şöyle kardeşim bir laptop olur.
Çato biz senle bakalım.
Gel
Bir laptop
Memo bakma.
kamera da baksın, sen bakma.
olur.
Memo sen bakma.
Laptop.
Sen bakma Memo, bir saniye.
<laughs> Yıllardır hayalini kuruyordum. Yıllardır hayalini kuruyordum. Bu hep bana geliyordu. Bu benim lanetimdi. İzleyen eski izleyiciler kendini belli etsin yorumlarda. Bak benim lanetimdi bu ama bugün sıra Memişko Bella'da. Ne oldu Memişko? Beni görmeyi seviyordun o kıyafetlerle. Şimdi sıra sende. Memom. Ay çok duygusal bir an benim için. Bu şunla.
Bu senin giydiğin mi?
Abi.
Ay!
Hayır. Tamam. Zayiatımız az. Bu arada hayvan gibi rüzgar var arkadaşlar şu an. Memo sen gel. Lan bu benim giydiğim mi?
Galiba biz seninle aynı kıyafeti giyiyor olabiliriz şu anda.
Memo'ya tişört gibi oldu anasını satayım bu.
Ananı avradını.
Şunları katla yukarı.
Ama sen giydiğinde üstün çıplaktı senin.
Evet evet. Bir poz ver bakayım. <laughs> Çatom, son atışın için hazır mısın?
Hazırım abi.
Ya şu bir ceza çeksin. Havuz buna ceza.
Çeksin oğlum.
Ya yürü git ne cezası ya.
Ben ben diyorum ki kardeşim havuz bunu kesmemiştir.
Bence de.
Daha sağlam bir ceza gelir.
Evet.
Çatom hazır mısın?
Hadi.
Hazırım.
Son atış artık. Oyunun son atışı.
Huu.
Onlar kalsın öyle, bir şey olmaz.
Allah kalsın.
Eğitimli onlar. Lütfen tuttur, ona muhtaç kalmayalım.
Tamam.
üç, iki, bir, yapıştır.
Be bak beyaz.
Oy çok iyiydi.
Yavaş vuruyor zaten. Al hemen.
Ya beyefendi bu elbisesiyle rahatsız etmiyorum.
Ver bana. <laughs>
Memo eğilirken kapat şunu ya. Hiç mi terbiye almadın ya?
Kardeşim gerek yok bu ya. Ya aa, göründü.
Memo.
Bak beyaz.
ikide sıfır.
Oy! ikide sıfır. Son atışı için Çato geliyor.
Abi soldan sıkıldım. Bak şimdi sağa bak, bak sağa.
Aha vurdu.
Oy! Al bakayım.
Vallahi güzel vurdu. Kardeşim. Bu büklüm büklüm olmuş Çato.
Vallahi o beni bir korkutuyor ya.
Ne yazıyor lan orada? Has.
Aç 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 aç.
Millet kurgu diyecek. Sonuncuya denk geldi diyeyim diyecek.
Huu! Baba koydu. Baba trilyoner. Çek beni çek. Onu da çekiyorsun. Beni çek beni.
Arkadaşlar bak.
Oyuncak laptop kazandı.
Oyuncak bir şey diyeceğim.
<laughs> Oyuncaktı bu arada.
Allah belamı versin ki ayarlamadım. Yemin ediyorum ki ayarlanmadı. Gördüğünüz gibi tamamen şanslı. Hatta biz dedik ki laptop çıkmazsa atış yapacaktık. En yüksek puanı alan laptopu kazanacaktı. Ama herif son oyunun son atışında vurdu. Hayatımda gördüğüm en şanslı adam. Benim burada yarışma hayalim vardı Memo. Diyordum ki şuradan bu tutturamayacak.
Benim de.
Buradan finalden kazanırız belki laptopu diyordum ama adam beş yüz lira artı gitti.
Oğlum İsa.
elli lira mı aldım bile sen?
beş yüz elli altı laptop.
Laptopumuz da Asus'tan aç aç. Efsane bir laptop.
Bak abi camları falan çekmesin bak.
Aç bir göster aç.
Hadi sizin de çukuru şişmesin.
Benim cep çok sıkı. Hayatımdaki en pahalı videoyu çekiyorum şu anda.
Ay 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 ay.
Ben şimdi güle güle kullan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu seri devam etsin diyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi davran. Bay bay. Ya ben senin şansına sıçayım ya.
Ya böyle bir şey olabilir. Ben karı kıyafetiyle kaldım burada ya.
Laptopum oldu, laptopum oldu.